Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fire Free oynayacağız. Evet. Fire Free ve onun rek- sinir bozucu reklamları. Al. Şu kutuyu da. Evet. Silah otomatik fişeğiymiş. Neymiş? Sonra neyse. Tamam, oyuna başlayalım. Fire Free ve onun yükleme. Okey. Uhu, yeah. Oyun böyle bak. Böyle buna basınca kendi kendine koşuyor gaz gelince. Bak arada kaynadı. Bak böyle. Mesela, mesela arkadaşlar bu çömelmeyi ben şöyle bir yerde kullandım. Mesela böyle çok küçük bir alandasın. Böyle vücudun açıkta böyle çömeliyorsun. Düşman seni göremiyor. Evet. Açtı o. Bermuda şeytan üçgeni gibi. Hadi. Tamam. Birazcık ilerleyelim, öyle çıkartacağım. Bak şu alan. Şu. Burada çok fazla yer var, tamam. Atladım. Şu büyük eve gidelim. Orada güzel silahlar olabilir. Hı. Geliyoruz, geliyoruz. Ve hoppala geldik. Hemen bir çanta aldım. Neyimiz varmış? Evet, tamam, bir tane silah bulduk şimdi.
Dur, ilk killimi alacağım. İlk killimi gör. Az önce galiba silah yoktu adamın. E şurada şurada. Gel gel, sıra sende. Görüş alanından çıkıyorsun, beni sinirlendiriyorsun. Gel, neredesin? Neredesin? Kesin. Aha, silah var. Öl. Heh, dur dur dur. Flash kılıklı. Öldü. Tamam. Üç kilimi al. Kaç mermisi var? Aslında daha iyi bu. Bunu alayım. Kaskımı da aldım. Kask da aldım. Bunun bu daha iyi. Niye sürekli bu Tamam. Burada çok bir şey yok. Yukarı. O süper tabanca. Tabancamızı ilk önce çıkartalım. Sorun çıkarsa hallederiz. Tamam. Yani ben de Fire Free'yi az, az oynamıyorum. Nerede o düşman? Evin içerisinde. Tavan var. <laughs> Kişiler tamam. O çok iyi. İyi. Çok iyi bir silah buldum. Hazır mıyım? Dur. otuz iki kişi var şu anda haritada. Çok iyi. Ah! Dur şunu alayım bari. He tamam. Canı azmış galiba. Dur, orada FAMAS mı gördüm? Benimki daha iyi.
Sende ne varmış? Hadi silah mermisi ya. Okey. Silah mermisi var mı? Ah. Tamam, bu işime yarar. Benim seviye bilmem kaç. Kaskım var, tamam. Al şunları da. Bunun kaç tabanca? İkisi de aynıymış, sorun yok. Dur bakayım. Tamam, güvenli bölgenin içerisindeyim. Sorun değil. Okay. Ay gördüm gördüm. Yalnız ne vurdu beni? Ay bir tane. Vuramadım. Nerede nerede nerede? Tamam. Gel gel gel. Tabancadan kimse kaçamaz. Öldü. Neleri varmış? Şimdi benimki elli beş, bununki on dokuz. Tava yerine bu güzel olur. O biraz... Dur dur dur, benim kendi silahım. Ha tamam. Güzel silahları varmış aslında da niye bana bana sıkmadı bilmiyorum. Belki o anda ayarlayamamıştır falan. Burada ne var? Ee, şimdi bu daha iyi mantıken. Üç tane sağlık kitim var. İyileşi istediğim zaman iyileşebilirim. Gördüm gördüm gördüm. Aa, kim sıktı kim? Çok kaç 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 kaç. Ağaca saklan. Takım mı oldunuz siz? Kaçıyor bir de gel. Seni öldürmeden bırakmam.
Hayır hayır hayır. Öldü öldü, tamam tamam tamam. Öldüm ya. Kim öldürdü beni görmedim. Neyse bir maç daha hadi. Ama iyi oynuyorum yani. O ilk baş ilk başta aldığım killerin başta hesabı yok. Ya almak istemiyorum senin. Ya senin gereksiz ödülünü almak istemiyorum. Başla artık. Allah'ım ya. Baş. Bu arada on gün sonra bir Bendy videosu gelecek. Haberiniz olsun. Bendy Undying Machine. Merhaba. Al. Omuzdan yirmi. Dur, yumruk kafadan kaç oluyor? Eğer omuzdan yirmi ise kafadan yüz on. <laughs> Ben artık yumrukla savaşayım. Böyle insanın böyle dibine geleyim. Kafasına hedef arayayım, vurayım, vurayım. <laughs> Neyse tamam. Bermuda şeytan üçgeni. Ne geldik yine? Bermuda şeytan üçgeni. Kesin burada atlayanlar olacak. Bak atlıyorlar. Nereye atlıyorsunuz? Güvenli bölgeye gitmeniz kaç saat sürecek biliyor musunuz? Tamam, şu ilerideki mekan. Aa, şu, şu mekan bak. Çok iyi. Ya. Aslında şuradaki mekanla da idare edebiliriz. Ne de olsa birbirine yakınlar. Şimdi orada bir tane insan. Şimdi ben bunun ha, tam kapısına denk geldik. Burası büyük bir yere benziyor. Çok fazla silah çıkabilir.
Tamam, hemen altmış mermilik bir silah bulduk şansımıza. Okey, bu, bu büyük silahtan da bulduk. Burada bir şeyler var, onları almayacağım. Büyük mekana girdik. Benimki yüz otuz beş, bununki. Benimki yüz altmış, bununki otuz beş. Tamam, bu daha iyi. Al. Benimki yüz doksan, onunki yetmiş. <laughs> Tamam tamam tamam. Bu en beğendiğim silah. Bir tane tabanca bulsaydık iyiydi ama. Tabanca en sık bulunan, oyunda en sık bulunan şey olmasına rağmen yok. Tabanca, tabanca, tabanca. Hadi kalk ayağa. Tabancanız var mı? Var var. Gördüm hadi. Tamam, tamam, tamam. Mermisi bitti galiba. Koş koş koş. Nerede? Kaçtın mı? Kaçmış galiba. Şey... Şey... Çantamı bırakabilir miyim? Sonuçta çanta her yerde var. Ah! Ay seni ayarlayacağım diye. Ya ben gördüm seni.
Geri vites. O son mermimle öldürdüm. Tabancam var mı? Lazım da. Oo, yok. Sadece tabanca, sadece mer mermisi olan bir tabanca arıyorum çünkü önüme düşman gelirse bununla saldırmak zorundayım. Hadi. Oyun bana tabanca vermiyor. Ne kötü bir oyunsun sen. Yalnız çok açık alandayız ya. O ne? Öldü. Onun silah, silah. Neyse tamam, azıcık bir canım gitti. Sorun olmaz, acele etmem lazım. Tamam, silahımı yetmiş beş yaptım. O tabancası var, süper. Heh, mermisi. Süper. Tamam, rahatız. Yalnız tabanca dışında, bu oyundaki tabanca dışında her silah, silahının dürbünü var. <laughs> Dur şu sağlık kiti. Ne hala alamıyorum. Okey, sağlık kiti çok yer gerektiriyormuş demek ki. Bunu da aramıyorum. Küçücük bir yer var, ona da hiçbir şey yetmez yani çantam. Ana! Az önce ne yaşadım ben? <laughs> Ben az önce ne yaşadım?
Yok. Yine bitti mi? Yine bitecek mermim ya. Yani bölge... Allah'tan oyunda ağaç var da ağaçların arkasına saklanabiliyoruz. Yalnız oyunda ağaç kırılması diye bir şey olsaydı oyun çok zor olurdu. Neyse, şu bölgeye doğru gidiyorum. Eğer biri sıkarsa bana ağacın ar- ağaçların arkasına saklanacağım. Ve işin iyi tarafı ormanlık alandayız. Yani yapıların arkasına falan da saklanabilirsin yani. Tamamdır. Yani tabanca dışında her şeyin mermisi çok fazla. Yani yirmi ikide kişi var. Kazanabiliriz bence. Dur dur dur. Ateş ediyor birisi. Neredesin? Hop, saklandım. Hı. Bu tabancayla ölmezdi, ben biliyorum. O yüzden kullandım silahımın mermisini. Yani silahsı da silahsının mermisi de ne vuruyormuştur. Bakayım neleri varmış. İkimizin de iki tam beyzbol sopam var benim, bıçak. Bu daha güzel. Hı. Tam hala fazlaca canım var. Hala oyunu kazan kazanabilirim. Yani şansım var diyelim. Hı. Tamam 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 tamam. Girdik, gir giriyoruz güvenli bölgeye. Giriyoruz giriyoruz. Gaz gelince gaza ölmek istemiyorum. Çünkü öldürecek sizi adam. Oyuncular öldürsün beni, gamerlar. Orada. Ama çok uzakta. Ezik. Şimdi benim etrafımda bir tane adam. Ah. Gördüm.
Canım ne gitti be? Öl. Canım susamış. Canım. Tamam. Şu an için güzel bir silah. Benim için güzel bir silah var mı? Mis gibi silah varmış. Hah. Özel pakete geldim. O da buradan gidiyormuş. Ne var sende? O seviye bilmem kaç. Dur bir tane sağlık kiti basayım, canım çok az. Şöyle sizi buraya koyacağım. Her zaman göreyim sizi. Heh, tamam canım. Ah. Sağlık kitleri varmış. Tabancası varmış. Okey, alırım. Tabancayı böyle ben genellikle canını indirmek istiyorum. Tabancayla bir miktar vurduktan sonra büyük silahlara geçiyorum ki. Ki ki ki. <laughs> Hiç komik değil. <laughs> Hiç komik değil. Dur şu motor motora binmem. Bineyim. Bin bin bin. Motora binmem lazım. Motor motor motor. Allah. Adam var adam. Adam var. Ölmek istemiyorum. Gittiler mi? Orada orada. Tamam. Geliyorum geliyorum. Oraya gitti adam, gördüm. Ve toz olmuş. Kimse yok mu? on kişi var. Hayır, ölemem. Tamam Tunç, ölemezsin. Sakin ol. Ve al sana.
Tamam, çok hızlıyım. Yakalayamazlar beni. Hop. Burada bir tane. Çık çık. Bozulu. Gel şu. Adam orada, tamam. Hı. Hayır ya. Delireceğim. Silahımı alacaktım. Silahımı al. Silahımı çıkaracak. Canım azdı zaten. Adam ölümsüzmüş. Evet, adam ölümsüzmüş. Nokta com. <laughs> Motoru sürmeye çalış. S. Size de rezil, rezil oldum ya. Evet ar Aa, seviye yedi. Seviye sekiz. Seviye sekizde kedim olacak. Ya. Dur ben.
Protect those you love.
Seviyem buna yetiyor mu? Yok, on seviye, on beş seviye. Neyse, bir seviye daha sonra kedim olacak. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.